Bundan sonra var ya, ben YouTube'dayım. Eğer videolarımı beğenip paylaşmazsanız var ya, burada bir tane vuracağım size. Kırmızı başlıklı. Nasıl? Kırmızı başlıklı kız babaannesini yedi. Ulan şerefsiz, sen de beni yiyeceksin he.
Baba orası öyle değil.
Allah seni belanı versin şerefsiz. 70 yaşındaki kadından ne istiyorsunuz? İşte besle kargayı uyusu götünü şerefsizlere bak. Puh! Kayısı. Maç ertelenmiş. Cüneyt'le Survivor. Ulan o nedir?
Bu Snapchat.
Siktir git, Allah seni belanı versin. Babanı maymun ettin maymun. Allah senin belanı versin hayırsız evlat.
Alo.
Ha?
Kızım neredesin? Sabahtan beri seni bekliyorum ya.
Yanlış numara yanlış.
Kızım bana oyun yapma ya.
Ulan yanlış numara kapat. Ulan nedir salak eşek gibi bağırıyorsun nedir?
Baba rap.
Bak siktir git şunu çetin eniştene ver gel şerefsiz. Men kafamı sikti sabahtandır. Allah sizin belanızı versin. Bir boka yaramıyorsunuz ya. Bu 750 milyon fatura nedir gelmiş bize?
Ya babiş bir saniye, counter kasıyorum.
Kalk siktir git kalk kalk. Korktum. Oğlum vallahi unuttum vallahi unuttum. Yemin ediyorum unuttum. Allah Kur'an çarpsın. Sen ne yapıyorsun burada?
Baba sigara içiyorum.
Bokumu iç. Kalk siktir git, Allah seni belanı versin.
Vallahi
Utanmadan söylüyor sigara içiyor. Baba bir dakika.
Şu an orada olsam seni parçalardım.
Allah senin belanı versin şerefsiz. Ben sana demedim mi bunu ayakkabıyı tamir et. Allah senin belanı versin, benim ocağımı yıktınız. Şerefsiz. Allah senin belanı versin. Şunun tipine bak hele. Puh, Allah seni alsın.
Çok güzelsin ya. Seni şampanya dolu bir küvette hayal ediyorum. Çıkarsana üzerindekini. Hadi.
Hele kalk siktiri git, bunu kömürlüğe kalk, kömür doldur. Sobayı yakacağım, ev buz gibi oldu. Hele kalk hele, bu nedir? Senin puh, Allah.
Antalya, İstanbul, Ankara, Aydın, İzmir çok hoşdur. Ama bana
Hayatım ne uçağı? Bak yavaş yavaş içe içe yatla gideriz hayatım. Kıyıdan kıyıdan. Seve seve böyle. Nasıl?
Kalk kalk siktiri git, bu ara kabloyu eniştenlere ver gel. Kalk! Ayağa kalk! Allah belanı. Hattınızdan 100 TL transfer edilmiştir. Ulan Cüneyt ağzına sıçtım sana şimdi. Ulan benim kontrolleri sen mi aldın?
Vallahi ben almadım ya.
Bir de vallahi diyor. Kalk siktir git, Allah sana belanı versin. Sana sınava kadar telefon yasak. Nereye?
Baba.
Kapıyı kapat. Sen benden para mı çaldın?
Yo.
Kalk siktir git, Allah sana belanı versin. Hayırsız evlat. Sanki istesem vermiyorum.
Vermiyorsun.
E vermeyeceğim tabii.
Geç kaldım ya.
Al. Bu okumuş su, bu okumuş kalem, bu da okumuş çekirdek.
Baba çekirdek ne alaka?
Ulan sen salaksın, kazanamayacaksın. Hadi başarılar. Kalk siktir git. Bu da okumuş tokat. Hele sen bir kaybet var ya, o kazanma seni inşaata vereceğim. Şerefsiz.
Yalnızlık bir kadeh gibidir. Bazen içersin içersin bitmez.
Kalk siktir git bu ara kabloyu eniştene ver gel, Allah senin belanı versin şerefsiz. Allah seni alsın. Seni... Ulan tut düşeceğim düşeceğim. Allah'ım ben.
Baba para versene, PlayStation oynayacağım.
Ne oynayacağım?
PlayStation.
Basaçtaysın nedir? Kalk siktir git Çetin eniştene yardım et. Depoda adam yalnız. Allah seni alsın. Basaçtaysın oynayacak. Allah...
Baba kız arkadaşıma hediye alacağım da ne alayım?
Ne alacaksın?
Hediye.
Sen önce götüne don al, kalk siktir git benim seccadeyi getir. Sana var ya burada bir tane vurarım var ya. Allah senin belanı versin. Hayvan herif. Benim... Sana, bana bak bana bak, sen benim kontrolleri sen mi yedin?
Ne alaka ya?
Ne alaka ya? Sen benim bir de yemek yiyorsan benim bokumu ye bokumu. Allah senin belanı versin, bu kontrollerin hepsini sen yedin. Seni var seni doğuracağım o peçeteye.
Çok tatlısın ya.
Ulan o nedir? Ulan Cüneyt o nedir?
Baba vallahi sandığın gibi değil.
Allah senin belanı versin şerefsiz ben düşmanım. Sen kimsin? Nasıl gelir? Tosun. Allah senin belanı versin, başımıza bu da mı gelecekti şerefsiz? Sen ne yapıyorsun?
Baba selfie çekiyorum.
Seyfi kim? Kalk siktir git bu leğeni eniştene ver gel.
Baba! Baba!
Senin Allah belanı versin. Gece yatmaz sabah kalkmaz. Senin...
Sendeki kaşlar bende de olaydı. Sendeki kaşlar bende de olaydı.
Hele kalk keşkeğin altını yak kalk.
Ya baba bir kere de McDonald's'tan yiyelim ya.
Nereden yiyeceksin?
McDonald's baba.
Ne bekledik lan, meçkanız nedir? Kalk siktir git yemeğin altını yak, senin Allah belanı versin. Dünyayı yedin zaten, meçkanız kaldı bir. Dünyayı yedin. Allah seni... Bu 750 milyon fatura nedir gelmiş bize?
Ya babiş bir saniye counter kasıyorum ya.
Kalk siktir git Çetin eniştenden kurtul lan. Allah senin belanı versin, tuvaleti yıkayacağım. Kantar kasıyormuş. Olmazsa 100 kilo. Allah senin ben şu faturaya...
Oh my god.
Kalk bu psikoloji öğret bana. Kalk kalk ayağa kalk. Ulan tutma tut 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 tut. Ulan Allah senin belanı versin. Ulan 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 ulan. Kız Hatice'm inci çal.
Arkadaşlar hepinize iyi geceler. Biz babamla televizyon keyfi.
Aslan geyiği nasıl yedi ya oğlum? Ulan nedir?
Snapchat baba.
Ulan Snapchat nedir?
Arkadaşlar babam fazla bilmez.
Kalk siktir git ödevini yap, beni millete reklam etme, Allah senin belanı versin, burada bir tane vuracağım sana. Ulan Cevher buraya gel hele. Nedir lan? Bu ne?
Efendim babiş.
Bu nedir?
Noel ağacı.
Ya öyle hadi. Kalk siktir git iki rekat namaz kıl, abdest al, beni deli etme, Allah senin belanı versin. Bunu da Çetin eniştene ver sobada yaksın. Allah seni alsın. Nedir sizin elinizde çektim lan? Kalk.
Ben artık ayrı eve çıkmak istiyorum. Kendi ayaklarımın üzerinde durmam lazım. Minik cevher büyüdü artık, anlasana. Babiş.
Kalk siktir git dersini çalış, beni deli etme, Allah senin belanı versin. Minik cevher büyümüş, sen daha ne kadar büyüyeceksin? Kendi ayaklarının üzerinde duracak. Sen o kiloyla aha durursun.
Çünkü ben duvarlara döndüm.
Doğaya tokadından sonra Doğan'ın bana atmış olduğu yumruktan dolayı
Oğlum vurmadım lan.
Cumali Pert.
Oh. <laughs> Oğlum vallahi vurmadım lan. Dur bakayım.
Sana burada bir tane vuracağım sana. Ulan bu nedir lan? Ulan Caner buraya gel.
Efendim babiş?
Bu nedir?
Noel ağacı baba.
Öyle hadi baba. Kalk iki rekat namaz kıl kalk. Abdest al. Allah senin belanı versin bu ağacı da. Ulan Caner hele haberleri aç haberleri.
Ya baba bir saniye, Game of Thrones izliyorum.
Ne izliyorsun?
Game of Thrones.
Guftrus nedir? Kalk siktir git halanı hastaneye götür, Allah senin belanı versin kadın fıtık. Gösterirsin gene bana tipine bak. Allah seni alsın. Ulan tut tut.
Baba para versene, bilardoya gideceğim.
Nereye gideceksin?
Bilardo.
Balodro nedir? Buraya gel gel vurmayacağım. Nedir Balodro?
Baba top.
Kalk siktir git Allah senin belanı versin. Balodro'ya gidecek. Ulan tut tut.
Baba ne zaman bitecek? Kickbox'a gideceğim daha.
Nereye gideceksin?
Kickbox.
Kompost nedir? Kalk siktir git Çetin eniştenden matkabak Allah senin belanı versin Cüneyt. Puh, Allah sizi alsın önümden. Komposta gidecek. Kompost ne? O kırmızılar Türkiye mi? Ulan Fatih Terim'e helal olsun ya.
Baba, kız arkadaşımı yemeğe götüreceğim de nereye götüreyim?
Ha. Nereye götüreceksin? Cehennemin dibine götür.
Yemeğe.
Bokumu yiyin. Allah senin belanı versin. Benim emekli maaşımla sen nereye götüreceksin? Bokumu yiyin bokumu. Ulan hele geyiğe ya.
Baba, ben yarın okula gitmek istemiyorum.
Ha? Gitme oğlum. Gitme.
Teşekkür ederim baba.
Ben gideyim. Senin yerine de ben gideyim. Allah senin belanı versin. 7 milyarı ben boşuna veriyorum okula. Allah seni alsın. Puh, Allah sizi. Ulan Cüneyt beyaz futbolu aç hele. Beyaz TV aç başlayacak.
Baba dizim başlayacak ama ya.
Sen ödevlerini yaptın mı?
Yaptım.
Kalk bir daha yap. Allah seni belanı versin şerefsiz. Dizisi başlayacakmış. Allah seni kahretmesin ya. Ulan gönüllüler kazandı ya.
Baba hafta sonu Mertler'de kalacağım. 100 lira ateşlesene ya.
Kaç lira?
100 lira.
100 lira az değil mi oğlum?
Yo.
Bak siktir git senin yüzüne sıçarım ha şerefsiz. Allah senin belanı bir de benimle dalga geçiyor. Puh, Allah seni alsın. Kalk siktiri git bu rendeyi eniştenlere ver gel hele şu hareketlere bak. Sabahın 8'inde işe gideceğim ben kalk. Siktiri git. Sen neredesin?
Arkadaşlardım.
Saat kaç?
5:30.
Gel. Bak oğlum ben kalk siktiri git şimdi kömürlükte yat. Şerefsiz Allah senin belanı versin. Puh. Ulan tut tut.
Baba arabayı versene, caddeye gideceğim.
Nereye gideceksin?
Cadde.
Cadde. Kalk siktir git çok ben aç ben yıkanacağım. Allah senin belanı cadde. Puh, Allah seni alsın şerefsiz.
Allah seni alsın. Ula bu ne kadar büyüktür.
Baba ne yapıyorsun?
Ula bu nedir?
Baba bit kulaklığım benim o ya. 1000 lira para verdim ben ona.
Kaç para verdin?
1000 lira.
Ha tamam. Allah senin belanı versin şerefsiz. 1000 lira vermiş. Bir de utanmadan söylüyor. Allah senin belanı. Ulan helal olsun Arda Turan'a ya. Vallahi.
Baba, Cem'in sana selamı var.
Heh. Hangi cam lan?
Sibel Cem. Bak burada.
Oh! Git Allah senin belanı versin. Şerefsiz benimle dalga mı geçiyorsun sen? Allah senin belanı versin. Şerefsiz.
Oğlum bak bu kız taş gibi Bodrum'da bu sene. İlker'in arkadaşı bizim yazlıkta.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Baba vallahi Cüneyt'in telefonu.
Senin telefon.
Baba vallahi yakarım telefonu.
Cüneyt'in telefonu.
Allah senin belanı versin. Şerefsiz Allah'ın belası. İtin dölü. Senin telefonun bana bu.
Baba Cevdet onun.
Aferin tamam. Senin Allah belanı versin. Şerefsiz.
İyi kanka ne yaptın evdeyim.
Ulan hadi kalk seni tiyatroya götüreyim hadi kalk.
Tiyatro ne ya? Tiyatro. Başımız entelektüel kesildi göt.
Ne?
Baba sana demedim o.
Allah senin belanı versin şerefsiz. Shakespeare senin altının ortasına sıçsın. Şerefsiz. Ulan acı açma kutuyu.
Baba kalk kalk, deprem oluyor kalk.
Ulan hadi böyle. Ulan iki adım çantası yerinde.
Şaka yaptım, şaka yaptım.
Allah senin belanı versin şerefsiz. Allah seni alsın. Allah seni alsın. Şaka yaptım, şaka yaptım. Puh, şerefsiz.
Gel.
Sen neredesin bu saate kadar?
Baba arkadaştaydım.
Saat kaç?
5:30.
Ah git git git. Allah senin belanı versin.
Böyle yıkılmıyor adam mı?
Ulan hele Ceylan'ı nasıl yediler ya?
Baba bu telefondan çok sıkıldım. Bana iPhone 6 Plus alır mısın?
Ne alayım?
iPhone 6 Plus.
Foloflas nedir? Ah siktir git Çetin eniştene yardım et, Allah senin belanı versin şerefsiz. Kalk nalbura çivi al. Puh, Allah seni. Ulan Umut Bulut ya.
Baba veli toplantısı var yarın.
Ulan geleceğiz dedi, geleceğiz.
Baba şu kaşlarını kessen arkadaşlarım seni görünce simit atacaklarmış.
Niye sen benim götüme benziyorsun, ben sana diyor muyum başına çuval geçir? Kalk siktir git, Allah senin belanı versin şerefsiz. Puh, insanı gibi evlat olma. Ulan bu cevher ne kadar büyüktür.
Baba ben nasıl doğdum?
Sen doğduğunu mu zannediyorsun? Annen seni seçti seçti, hele şunun tipine bak. Siktir git, Allah senin belanı versin, bana kul yapma şerefsiz. Bana... Ulan hele balinaya bak, aynı cevher. Ulan yavaş yavaş ulan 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 Allah senin belanı versin yandım.
Çaylar. Baba şaka yaptım.
Allah senin belanı versin şerefsiz, şaka yapmış. İtin dölü. Allah senin belanı versin şerefsiz. Allah seni alsın şerefsiz. Ulan ben sana demedim mi şerefsiz yap diye. Sen ne yapıyorsun burada?
Baba soy ağacımızı araştırıyorum.
Ben sana söyleyeyim, sen maymundan geldin.
Diyene bak.
Oh siktir git şerefsiz, Allah senin belanı versin. Ben senin babanım. Hele şunun tipine bak maymun. LYS'ye girme durumu giremez. Ulan şerefsiz bu nedir?
Baba kaydırma yap.
Kalk siktir git, Allah senin belanı versin, şerefsize bak. Kaydırma yapmış. Hadi siktir git, inşaata git. Şerefsiz. Puh, Allah sizi alsın, hele şuna bak. Tembel teneke. Ulan Yılmaz Morgül düştü, her yeri kanadı ya.
Baba bir kilo demir mi daha ağırdır, bir kilo pamuk mu?
Ulan salak, demir ağırdır.
Bilemedin, ikisi de aynı. <laughs> Tag life.
Siktir git şerefsiz. Babasıyla oyun oynuyor. Puh, al sana Türk lif. Ulan benim çocuklarımın hepsi salak ya.
Baba para versene, nargile gideceğim.
Kim gile?
Nargile.
Kalk siktir git, Allah senin belanı versin şerefsiz. O muşambayı teyzengile götür. Nargileye gidecek. Siktir git teyzengile.